Dostlarım, soğuk bir Ankara gününden hepinize selamlar. Neden Türkiye'ye taşındım? 3 sebeple size bunu anlatacağım. Ama bunu anlatırken bakın, bu video çok önemli bir video. Uçakta başıma gelen bir olayı da anlatacağım. Amerika eyaletler arası kıyaslama da yapacağız. Hangi şartlar altında nasıl Amerika'ya gitmeliyiz onu da öğreneceğiz. Arkadaşlar, madde 1, kira. Amerika'da kiralar Türkiye'ye göre daha pahalı. Şimdi biz de internet üzerinden bir iş yapmak istiyoruz ya. Ha Türkiye'de olmuşsun, ha Amerika'da olmuşsun, ha Zimbabwe diyeceğiz zannettiniz değil mi ya? Demem. Papua Yeni Gine. Yeni ülkemiz Papua Yeni Gine. Ha Papua Yeni Gine'de olmuşsun. Herhangi bir farkı olmadığı için Boston'da bu kaldığım odaya 1200 dolar para ödüyordum. Sadece oda parası. Ben Türkiye'de yaşasam, ailemle kalıyorum, para vermem ayrı bir konu ama onu saymayın hadi. 3'te birini öderim. Şimdi sizce orada kalıp e-ticaret yapmak mantıklı, buraya gelip yapmak mı mantıklı? Bir ara Twitch yayıncıları İstanbul'dan Eskişehir'e, Antalya'ya falan taşınıyordu. İstanbul'da kiralar pahalı, niye bu kadar para ödeyelim, biz zaten evden çalışıyoruz diye. O mantık. Şimdi Amerika'nın Boston'ı Türkiye'nin neresi? Eskişehir'i. Ben Eskişehir'de 10.000 TL'ye, Eskişehirliler yorumlara yazsın. 10.000 TL'ye kendi başıma evde kalamaz mıyım? Bakın, birinde 1200 veriyorum, başka insanlarla beraber yaşıyorsun. Birinde 3'te 1'i fiyatını veriyorsun, tek başına eve çıkıyorsun. Ki yaşam kalitenizi arttıran bir numaralı şeylerden birisi arkadaşlar yaşadığınız ev, yaşadığınız ortamdır. Ama şimdi bana soracak olursanız Eskişehir'de araştırma görevlisi, makine mühendisi veya öğretmen mi olmak istersin? Yoksa Boston'da bulaşıkçı mı olmak istersin? Ben Boston'da bulaşıkçı olmayı seçerim. Bak, bu konu hala net. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar, ben Eskişehir'de 50 bin lira para alsam, tek başıma bir evde yaşasam, 10 bin eve gitti, kaldı 40 bin. Ne baba 40 bin? 1000 dolar. Abi benim burada bindiğim araba 30 bin dolar. 30 ay mı çalışacağım? iPhone 2000 dolar. 2 ay mı çalışacağım bir telefon için? Amerika'da bulaşıkçı olsam, 50-55 saat çalışsam, ya 5000 dolar bile alsam, 1000'i 2000'i kiraya gitsin, kalan 3000'le telefonu da alırsın, arabanı da alırsın. Yani o konuda Amerika hala daha iyi. Merak etmeyin, bu cennet vatanınızda kalın videosu değil. Ben sadece e-ticaret yapan biri için, yani benim için hangisi mantıklı onu anlatıyorum. Kira demişken arkadaşlar, bir abi yanıma geldi, dedi ki ya ben de green card var. Amerika'ya taşınmak istiyorum ama bir türlü taşınamıyorum. Ailem, çocuklarım Türkiye'de. Ben oraya giderim, ne iş yaparım, ne yaparım, hani anlat bana. Arkadaşlar normalde Amerika'da başlangıç şehri ben her zaman söylerim, Boston çok idealdir. Ama aileyle geldiğin zaman 2+1 bir ev bile tutsan 3000 dolar para ödeyeceksin baba. Eşin evdeyse, çocuklara bakıyorsa zorlanacaksın. Sayıları azdır ama benim tavsiyem olsun, birçok kişiye söylüyorum arkadaşlar, ailenizle beraber gelecekseniz ilk başta kendiniz geleceksiniz. En azından 6 ay bir sene hayvan gibi çalışıp ayda 3000 4000 kenara atıp bir şekilde 40 bin 50 bin dolar parayı biriktirip O sırada git gel yaparsanız belki aileniz gider gelir, bilmiyorum. Ondan sonra ailenizi getireceksiniz. Öyle bana kart çıktı, ben çocukları aldım, hoppa American Dream, zor. Bakın çok zor, özellikle büyük şehirlerde. Mesela New York'ta bir garson geldi yanıma. Ona da kart çıkmış. Ailesiyle beraber gelmiş. Dedi ki biz iki aile paylaşımlı odada kalıyoruz. Nasıl dedim ya? Yani 2+1 ev tuttuk Brooklyn'de. Bir odada ben, eşim ve çocuklarım kalıyor. Diğer odada başka bir adam, onun eşi ve onun tek bir tane çocuğu varmış, çocuğu kalıyor dedi. Abi 3 erkek bir evde kalmak bile yaşam kaliteni düşürüyor. Yani seviye seviye arkadaşlar bu. Şu mağara döneminden al bak, mağara en kalitesisi. Mağaradan bir tık üstte yurtlar var. 4 kişi bir odadasın, rezillik. Ben de kaldım üniversite çağında. Bir an önce eve çıkın. Ondan sonra 3-4 arkadaş bir evde kalma muhabbeti var. Öğrenciyken gidiyor. Eyvallah, öğrencisin, makara muhabbet, gelen giden öğrenci evi muhabbeti. Eyvallah. Abi yetişkin bir birey olduğunda 30 yaşına geldiğinde olmuyor. Ya evdesin, kız arkadaşın geliyor, duşa girecek. Ondan önce lavuk giriyor duşa, yemek yapacaksın. Adam mutfaktan çıkmıyor. Odasına girmiş, müzik açıyor, ses yapıyor. Yani yaşam kalitem bir tık düşük paylaşımlı evde kaldığında. Ama tek sen yine bir nebze diyorum. Bir amacın, bir hedefin varsa 2000, 3000 eve verme baba. 1000 dolar ver bir odaya, 2000'i 3000'i biriktir. Yatırım yap o parayla. Biraz fedakarlık yap, eyvallah. Ama ailen, eşin, çoluğun, çocuğun var be. Siz hiç Türkiye'de duydunuz mu? İki ailenin 2+1 bir eve çıkıp odaları paylaştığını. Ben Türkiye'de böyle bir şey hiç duymadım. Şimdi biri çıkar abi Zeytinburnu'nda bizim var ya, kuzenler öyle yapıyor ya, iki kuzen. Ben hiç duymadım. Yani Amerika aileler için ilk etapta zor bir map. Onu söyleyeyim. Avrupa gibi değil. O kişiler için biraz paranız varsa Orta Amerika mantıklı olabilir. Çünkü 2+1 bir eve 1000 dolara falan çıkabilirsiniz. Texas, Austin'de bile 1100-1200 dolar, hatta ilk 10 hafta bedava veriyorlarmış. Ama Boston, New York, Los Angeles, Miami, aman baba aileyle aman aman. Arkadaşlar kiradan sonra ikinci meselemiz çok basit. Aile ve arkadaşlar burada. Bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Bununla ilgili sadece size tek bir şey söyleyeceğim. Sakın ama sakın Amerika'ya gelip uzun yıllar Türkiye'ye dönemeyeceğiniz planlar yapmayın. Sonunda çalışma izninizi, oturma izninizi, belki vatandaşlığınızı bile alacak olsanız uzun yıllar Türkiye'ye gidemeyeceğiniz, ailenizi göremeyeceğiniz planlar bence yapmayın. Çünkü evdeki hesap çarşıya uymuyor. İlk başta diyorsun ben giderim, ailemi görmesem de olur ya diyorsun. 2 sene sonra işler değişiyor. Bazıları var kafayı kırıyor belli bir yerden sonra. Ne Türkiye'ye gidebiliyor, ne orada kalabiliyor, ne para kazanabiliyor. Yani bir arkadaşım bana dedi ki ben böyle en az 10 kişi tanıyorum. Adamlar niye dönmüyor biliyor musun? Türkiye'ye döner de biri derse ki ya kardeşim sen yıllardır Amerika'dasın, ne bok yedin orada derse bu soruya verecekleri bir cevap yok. O yüzden burada yiyip içip yatıyorlar dedi. Oraya giden her Türk de böyle düzenli müzenli kurup zengin olmuyor, onu da söyleyeyim. O yüzden Türkiye'ye gidip gelebileceğiniz, ailenizi görebileceğiniz senaryoları düşünün. Bu arada Bu senaryoları pazar günü saat 9'da KATIL ÖZEL canlı yayında konuşacağız. Ben hangi yolla kaldığımı da anlatacağım. Sizlere de bazı tavsiyeler vereceğim. YouTube'da anlatamadığım, alelade konuşamadığım ama kayıt mayıt alıp YouTube atmayın dediğim gibi bak telif atarım. Arkadaşlar bir de perşembe günü şok olacağınız birini yiyeceğiz diyorum ya. Adam gelmiş yorumlara diyor ki abi Batuhan Karadeniz. Ne Batuhan Karadeniz? Şok mu olursun Batuhan Karadeniz'i yesek? Abi Alper Rende mi? Ya değil abi. İşte geliyor diyor Kadir Hocam. Oğlum Kadir Hoca şok olacağınız bir kişi mi? Şok olacaksınız diyorum ya. Şok olmazsan bas aboneliğe. Çık abi, ben hiç şok olmadım, şaşırmadım de ya. Şaşırmadım de abonelikten çık ya. Bir günde belki 30 bin abone kaybederim. Bak risk alıyorum diyorum sana ya. Perşembe saat 6'da. Şimdi kira dedik, aile ve arkadaşlar dedik. 3'te yemek muhabbeti. Abi eyalet seçimi diyorum ya. Arkadaşlar bakın. New Jersey'de yaşarsanız eğer hiç sanki Türkiye'den taşınmamış gibi Türkiye ile birebir aynı lezzetleri ve her bir lezzeti bulabilirsiniz. Ama ben Boston'dayım mesela. Bizim orada midye yok. Yok, millet evden mevden yapıyor. Bizim orada kokoreç yok mesela. Canın kokoreç çekiyor. Nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Fırat abi izliyorsa selam falan olmasın. Ayıp ediyor bak, söylüyorum ona sürekli. Gece vakti atıyor böyle kokoreç yerken. Abi diyorum bak burada kokoreç yok, bunu yapma ya. Yok burada kokoreç. Ben şu an canım kokoreç çekerse kokoreç yemek için 400-500 kilometre araba sürmek zorundayım ya. Hani Türkiye'desin, kafan rahat. Kokoreç story satıyorsun. Takipçilerin Türkiye'de kokoreç görüyorlar. En kötü adam siteye giriyor, tık söylüyor, yemek kapında baba. Bizde öyle değil. Birincisi, bazı kişilerin Türk yemeklerine hassasiyetleri oluyor. Adam Türk yemeği dışında yiyemiyor. Amerika'daki yemekler, bazı yemekler özellikle, tamam domuz eti koymuyor belki ama domuz etinin piştiği tavada o eti pişirdiği için bazı insanların hassasiyetleri oluyor. O yüzden etin koktuğunu falan söylüyorlar. Onlar mesela Boston'a gelmesin baba. Boston'daki Türk restoranlarının yemekleri güzel değil. Ben beğenmiyorum. Los Angeles'takiler idare eder. New Jersey'dekiler top notch. Paterson tayfayı pek sevmem ama bu durumda böyle gelmiş öğrenci, geçinmeye çalışan Türklerin sırtından geçinen bazıları, hepsi değil, bazı tipler var, o yüzden orayı pek sevmiyorum ama yemek konusunda çok iyi. Şimdi benim üçüncü sebebim de arkadaşlar yemekler. Yani kısaca dostlarım ben dedim ki ulan 1200 dolar eve vereceğim. Yemesi, içmesi, yemek hazırlaması, uğraşması, arabası, sigortası, benzini falan. Ya benim 2, 2,5, 3 civarı bir masrafım var diyelim ki. Abi ben e-ticarete odaklanacağım ama 3000 dolar masrafı çıkarmak için de benim çalışmam lazım. Böyle olacağına dedim. Gideyim Türkiye'ye. Kira masrafım yok. Yemek masrafım yok. Ailem, arkadaşlarım burada. Tutarım dedim kendime bir ofis. Orada takılırım. Doğru mu yapmışım? Yorumlara siz yazın. Bir abi hoş geldinizi alırım.
Bu arada katılda 150 kişiyi geçtik dostlarım. Kararımı da verdim. Bu parayla Manchester City maçına bilet alacağım. Yardım edin, okuyuma para vereceğim falan demiyorum ha. Maça gideceğim ya. Çocukluk hayallerimden bir tanesi Premier Lig maçı izlemek. Hatta şimdi pazar günü katıl özel canlı yayın var ya. Önümüzdeki ayın yani Ocak ayının son pazar gününde benim İngiltere seyahatine denk geliyor. İkinci canlı yayınımız da İngiltere'den olacak. Tekrar söylüyorum, iPhone'dan gözükmüyor. YouTube uygulamasını silin, Safari'den girin ya da bir Android, annenizin, babanızın, arkadaşınızın telefonu, laptop, masaüstü bir bilgisayar bulun, oradan halledin. Canlı yayın YouTube üzerinden olacak arkadaşlar. YouTube'da canlı yayın başladığında katılda olan herkese bildirim gidecek. Herkes katılabilecek. Bir saat yayın yapacağız. Bir saat sonra da bir saat soru cevap yapacağız. 10.000 TL totalde para vereceğim sizlere. 10 tane de tişört vereceğim. Bu kadar. Bir hoşgeldin alırım. Yaz yaz. Yo, video bitti. Video bitti. Kapatabilirsin. Aşağı in. Hoş geldin yaz abi. Bu arada Ankara'm be. Muazzam şehir ya. Yani şu şehrin yanında şu güzelliğe baksana ya. İstanbul'a şehir mehir demeyiz baba. Görüşürüz.